Muhterem hazirun, saflarımızı ayak uçlarımızdan hiza alarak tanzim edelim. Saflarımızı düz ve sık tutalım. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Cami cemaatimiz toparlanıncaya kadar kısaca bir cenaze namazını hep birlikte hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilir. İlk tekbirimizde Sübhaneke duasını ve Celle Senâ-ü kübaresiyle birlikte. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını. Üçüncü tekbirimizin akabinde bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evvela Rabbimiz kılmış olduğumuz vakit namazlarımızı, akabinde hep birlikte eda etmiş olduğumuz cenaze namazını, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi yüce katında kabul eylesin. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerimize düştüğü şu günlerde, Şaban-ı Şerif ayının bu güzel ve güzide gününde dünyevi alemden ebedi aleme uğurlamakta olduğumuz merhum Halil İbrahim Beyefendi başta olmak üzere bütün geçmişlerimize de Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Merhumun çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu Rabbimiz kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah.
Muhteremler, unutmayalım ki insanoğlunun kendisi gibi dünyası da fanidir. Fakat ölüm ani bir meseledir. Ayeti celilede Rabbimiz biz kullarına buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin ecel. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Her ümmetin bir eceli vardır. Artık onların ecelleri geldiği vakit ne bir an ertelenir ne de öne alınır buyuruyor Rabbimiz. Merhum Halil İbrahim Beyefendi ayeti celilenin muhatabı olarak şu anda musalla taşından ebedi aleme uğurlanıyor. Belki yarın, belki yarından da yakın aynı son bizim için de geçerli. Vakti saati geldiğinde bizler de şu musalla taşlarından birer birer ebedi aleme uğurlanacağız. Rabbimiz imanlı bir şekilde huzuruna varabilmeyi hem merhuma hem de bizlere nasip eylesin. Kıymetli hazirun, merhumun sizlerden iki talebi var. Birincisi hüsnü şehadet, ikincisi ise hak helalliği. Yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak iyi bir insan, Müslüman bir kul olduğuna şehadet eder misiniz? Ahirete müteallik bütün haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadet ve hak helalliklerinizi yüce katında kabul eylesin. Rabbimiz cümlemize iman selameti nasip eylesin inşallah. Malumunuz ülke olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimiz var. Cenab-ı Hak cümlesine rahmetiyle muamele eylesin. Yaralı kardeşlerimiz var. Rabbimiz Şafi ismi hürmetine acil surette şifaları ihsan eylesin. Bizlere de ibret almayı, ibret nazarıyla bakmayı nasip eylesin inşallah. Evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhu tayyibeleri için manevi huzurlarında bulunduğumuz Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmetü vel gufran Hazretlerinin ruhları için, ahiret yolcusu merhum Halil İbrahim Beyefendi'nin ruhu için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem cemaatimiz, merhum Halil İbrahim Beyefendi memleketi Sivas Sara'da toprağa verilecektir. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin.